Kaydı başlatmayı unutmuşum. Evet, beyler Among Us oynuyoruz ve başladık. Bir de ne göreyim? Imposter çıktım. Çok güzel. 8 kişiyiz arkadaşlar. Yalnız son anda kayıt tuşuna bastım. Boşu boşuna kendi kendime konuşacaktım oynarken. Ne bekliyorsunuz? Ekranlarım açılmadı. Evet, işte başladık. Acele etmeyeceğim bu sefer. Şöyle herkesin güvenini bir kazanayım. Görev yapıyormuş gibi yapayım. Merhaba. Kartımı geçireceğim buradan. Evet. Geçiremiyorum. Hızlı geçirmişim hay Allah. Aa, bak şimdi çok yavaş olmuş. Ha, şimdi oldu ama. Haydi gidelim bakalım. Elektrikte kimse yoktur herhalde. Burası tehlikeli. Buraya kimsenin uğrayacağını sanmıyorum. Şöyle şuralardan bakalım. Buralarda da kimse yok. Evet. Admin'den başladım. Sonra elektrik odasındaki görevimi yaptım. Medbay'de görevim yok. Merhaba. Burada görevim yok ama sizi kontrol ediyorum görevinizi yapıyor musunuz diye. Burası bayağı kalabalıkmış. Admin'e bir daha bakalım. Venom merhaba. Evet, yalnız ortalıkta fazla dolaşıyorum gibi şüphelenebilirler. Herkes görev yapıyor. Ben de fıldır fıldır geziyorum. Burada biraz bekleyeyim. Sincap geldi. Bu güzel. Abuzi. Merhaba Abuzi. Görevin mi var? Evet. Beni kontrole gelmiş sanırım. İşte gidiyor. Sincap bir daha geldi. Bana mı bakıyor? Gideyim bari buradan. Yeteri kadar durdum. Şu tarafa gideceğim. Bla bla orada. Şu elektriği kapatalım. Ne yapıyor orada o? Bla bla açmayacak mısın elektriği? Neyse. Başkası açsın o zaman. Hemen buradan uzaklaşmalıyım. Topluluğa karışayım. Benden şüphelenmesinler. Şurada biraz dursam mı? Katil çıkacak diye durdum derim ama. He, elektrik yok. Kimse görmedi beni. Venom'un üstünden geçtim. Umarım fark etmemiştir. Yalnız o biraz önce de orada duruyordu. AFK sanırım. Elektrik hala yok. Kamil dayı. Neyse, beni görmüyorsun Kamil dayı. Çöpü boşalttın. Ben seni görüyorum. Elektrik geldi. Görev adamı Kamil dayı görevlerini tamamlıyor. Şurada biraz durayım. Buraya gelir mi dersiniz? Gelirse burada kimseler yok. Kamil dayı için bu oyunun sonu olur. Hoş geldin Kamil dayı. Kusura bakma. Bunu sana yapmak istemezdim. Kaçalım buradan. Nereye çıkalım? Oo, burası kalabalık. Şuradan çıkayım bari.
Blablayı bulmuşlar. Beyler anlatıyorum. Elektrik odasında görevim vardı. Hem de 3 tane görev. Karanlıktı ya. Gittim, elektriği açtım. Sonra görevleri yaptım. Tabii biraz vakit aldı. Sonra oradan çıktım. Sola bir döndüm. Bla bla yatıyor orada. Ben de bir şey söylemek istiyorum. Ben de Kamil dayıyı buldum oksijen odasında. Yalnız tam reportlayacaktım. Sincap reportladı benden önce. Admin odasında birilerini gören var mı? Ben admin odasındaydım. Buradaki ventten kimse çıkmadı. Ben de admindeydim. Abuzi vardı. O zaman ikinizden biriniz. Ya da örümcek adam yalan söylüyor. Kendisi kesti Kamil dayıyı. Sen neredeydin Joker? <laughs> Benim arkam sağlam. Çöp görevini yaparken Sincap beni gördü. Evet. Joker imposter değil. O zaman ben de şöyle diyeyim. Ben de Venom'la birlikte görev yaptım. Kafeteryada kablo bağlama görevi. Venom beni doğrulayabilir.
Ben AFK'ydım ya. Mutfakta işim vardı da biraz.
Hay Allah. Bence ya Kuzen ya Abuzi beyler. Ama emin olmadığım için şimdilik vermeyeceğim. O zaman iyice emin olalım ya. Evet öyle yapalım bakalım.
Ben değilim kardeşler, benden şüphelenmeyin.
Ben hiç değilim. Abuzi'dir ya. Kamil dayı kesip çıkmış oraya ventten.
Göreceğiz bakalım, ben miyim sen misin?
Ben geldiğimde sen oradaydın. Kart görevi yapıyormuş gibi yapıyordun. Demek ki ventten çıkmışsın oraya işte.
Sen Keltoş dayıyı öldürdün. Sonra üst taraftan dolandın. Kafeteryadan geldin admin odasına.
Neden öyle bir şey yapayım ki? Imposter olsam oksijen odasında keserim. Sonra da oradan girerim admin odasına ventten. Tamam kavga etmeyin. Birazdan her şey belli olacak. Hadi bakalım skip vote verin o zaman, herkes versin. Evet şu an açıkçası sadece Joker'e güveniyorum ben. Madem çöp görevini yaptı. Evet bana güvenebilirsiniz. <laughs> Venom yine mutfağa mı gitti acaba?
Geldim geldim. Kullandım ben ya. Kullandım.
Hadi bakalım. İçimden bir his. Bu el ak koyun kara koyun ortaya çıkacak diyor. Suçu Abuzi ile Kuzen Joker'in üstüne yıkmayı başardım. Yalnız ikisinden birini attırabilseydim çok güzel olacaktı. Onu beceremedik maalesef. Evet şimdi dikkat çekmemem lazım. Şuradan bakıyormuş gibi yapayım. Sincap geldi. Karşı odaya girdi sanırım. Ona dokunmayayım. Abuzi de burada. Kuzen Joker nerede? Şurada biraz takılalım. Joker hiç görünmüyor ortalıkta. Ama kendini sağlama almış. Gidelim bakalım. Elektrikleri kestik. Aha! Kuzen Joker. Oynayalım bakalım şu düğmelerle. Evet Kuzen Joker, elektriklerimi açmaya çalışıyorsun. Ben de açmaya çalışıyorum. Düğmeler karıştı galiba. Başkaları da geldi. Evet açmalarına izin vermiyorum. Aha açıldı ama. Hemen kapatalım. Ha, kapalıymış. Bakın şimdi ne yapacağım.
Evet, reportlasın birisi. Çok güzel.
Bak bak bak, Abuzi de buradaymış. Self report beyler.
Ne self report ya? Slash diye bir ses duydum. Sonra report yazısı çıktı. Hemen reportladım.
Hep birlikte burada mıydık ya? Abuzi sen ne zaman geldin?
Ben geldim zaten. 2-3 saniye sonra da report yazısı çıktı.
<laughs> Kendini ele verdin işte. Sen misin baksana.
Ama bir dakika. Ben geldiğimde Kuzen Joker vardı ve elektriği açmamıştı. Neden açmadın kuzen?
Ben açmaya çalıştım. Sen de gelince ben açıyorum sen kapatıyorsun. Sen açıyorsun ben kapatıyorum. Karışıklık oldu. Hatta ben o yüzden çekildim kenarıya. O arada başkaları da geldi zaten. Ben sizi izledim.
Yani ben yapmadım diyorsun. Vay uyanık vay.
Ben hakikaten sizin aranızdan çıktım ya, kenardaydım. Bilmiyorum ama ben geldiğimde Kuzen Joker vardı, Örümcek Adam vardı, Sincap vardı. Herkes vardı yani.
Evet, sonradan da Abuzi gelmiş. Ama kim? Abuzi mi, kuzen mi suçlu?
Ben değilim kardeşler. Beni suçlamayın.
Ben ta navigasyondaydım ya. Size yardımcı olamayacağım, kusura bakmayın. Kuzen Joker aranızdan çıktım diyor ama elektriği bir türlü yapamadık. O yüzden göremedik ki çıktı mı çıkmadı mı.
Birini atmak zorundayız. Yoksa kaybedeceğiz bu gidişle. <laughs> Ben değilim.
Hadi o zaman herkes şüphelendiğine versin.
Verdim bile ben.
Ben de verdim. <laughs> Ben de verdim.
Bana kim verdi?
Ben sana verdim. <laughs> Hiçbirinize güvenmiyorum ya. Sen de yapmış olabilirsin.
Tamam, öyle olsun Joker. Joker'in bana oy vermesi her şeyi bozdu. Kuzen Joker'e ya da Abuzi'ye verseydi ikisinden biri atılacaktı. Evet, işimiz biraz daha zorlaştı. Ama iyi gidiyoruz. Hiç şüphe çekmedik. Bütün şüpheler Kuzen Joker'le Abuzi'nin üzerinde. Ne oluyor burada? Herkesin görevi burada mı? Herkes birbirini kontrol ediyor. Gidelim bakalım. Kuzen Joker o tarafa gitti. Kameradan, evet kameradan bakıyor. Joker de geldi ama bakmıyor sanırım. Ben de şöyle bakayım, durayım şurada. Joker bence bizi kontrol ediyor. Abuzi de geldi. O da uzaktan kontrol ediyor. İşte bu fırsat.
Yine slash diye ses geldi. Aa, kuzen gitmiş ya.
Evet Abuzi. Sanırım yanlış kişiyi öldürdün. <laughs> Tek şüpheli sen kaldın.
Ben bir şey yapmadım yalnız. Ben daha yeni geldim ya.
Joker sen gördün değil mi?
Ya ben kameradan bakıyordum. Neden bakıyorsun kameradan? Ben herkesi gözetlediğini sanıyordum. Baktım biraz, sonra da kameradan bakayım dedim ya. O anda oldu ne olduysa.
O zaman örümcek adam. Joker, örümcek adam. Sabahtan beri bizi kandırıyor. Kuzen de kesti. Suç benim üstüme kaldı. Ya, ya.
Hadi Abuzi. Oyunun başında belliydi zaten. Ya kuzen ya da sensin imposter. Şimdi yine o kalabalığa daldın. Çünkü kuzen de oradaydı. Joker'i ya da beni öldürüp suçu da kuzene atacaktın. Ama tabii o kalabalıkta istediğin kişiyi öldürmek zor. Rastgele salladın, o da kuzene denk geldi.
Hayır, hiç de öyle bir şey olmadı. Ya ben oraya daha geleli 2 saniye oldu, 2 saniye. 2 saniye oldu, sonra slash diye bir ses geldi.
Ama elektrik odasında da aynısını dedin. Daha yeni geldim dedin. Sonra slash diye ses duydum dedin. Bu sefer yemezler abuzi.
Ben değilim ya Venom, ben değilim.
Verin Abuzi'ye.
Verin örümcek adama, kandırıyor bizi. Çok kandırıkçı o. Bak bana verirseniz kaybederiz ona göre.
Bakın beyler, ben kamera odasına girdiğimde orada kuzen Joker vardı ve kameradan bakıyordu. Çünkü kameranın ışıkları yanıyordu. Ama yine de gittim yanına dikildim. Joker bizi gözetliyor nasıl olsa. Kuzen keserse Joker de onu yakalar dedim. Ama birden Abuzi geldi ve kuzen Joker öldü.
Bu nasıl bir hikayedir ya? Sen kitap yazmalıymışsın. Hikaye kitabı. 100 milyon tane satardı.
Ben yanlışlıkla skipledim ya.
Olsun, Abuzi yine de atıldı. Böylece oyunun kazananı ben olacağım. Hemen communication'ı kapatıyoruz. Evet, ortadaki düğmeye basamasınlar. Evet, acaba hangisiyle bitireyim oyunu? Venom mu, Joker mi? Ortadaki düğmeye basmaları için aşağıdaki odaya gitmeleri gerekiyor. Kimse oraya hareketlenmiyor ama. Evet. Evet, Joker gidiyor. <laughs> Gel bakalım, gel. Neredesin? Onu açamayacaksın. Evet, açmaya çalışıyor. Bitirelim şu oyunu. İşte bu kadar. Bir Among Us maceramızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu oyunu daha çok istiyorsanız lütfen çok like atın ve yorum yazın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kimil dayı öldükten sonra kuzenle Abuzi'nin admin odasında olması beni yanılttı. Ben vente girdiğimde onları orada gördüm ve ona göre bir hikaye uydurdum. Evet, hepimiz de yedik o numarayı maalesef.